Natalya Hanım'ı İstanbul'dan getirttik. Hep diyorum, müşterilerimizin %65'i Rus.
%55.
%55. Ama bir tek Rusça bilen personelimiz yok.
Çok iyi olmuş. Hayırlı olsun.
Teşekkür ederim.
Şimdi babacığım, bence yeniden yapılanma dönemine girmemiz gerekiyor. Mesele hiç böyle bakmıyoruz. Verelim uluslararası tur operatörlerine, doluluğumuz %90'lara, hatta %100'lere çıksın.
Tabii ki çıksın. Çıksın tabii. Karlılık önemli.
E tabi bunun için bazı yatırımlar yapmamız gerekiyor. Tanıtımdı, internetti, bunun gibi şeyler.
Yapmamız lazım.
Hı hı.
İcap eden şey yapılır değil mi Deniz Hanım?
Hı, doğru.
Babam etkilendi. Yeniden yapılanma projesi tamamdır.
Vallahi ben de etkilendim.
Ne demek istiyorsun?
Bunlar benim fikirlerim. Malum.
Deniz Hanım, biz de düşünüyoruz böyle şeyler.
Peki.
Hem senin fikrin benim fikrim mi var? Biz bir takımız. Ve ben de bu takımın kaptanıyım. Genel müdürüm. Hı? Başka bir şey var mı?
Yok.
Ne oldu bu hesaplar?
Hallettik efendim. Bakarız Efe Bey.
Tekrar inceleyin. Al bakalım şunu.
Tamam efendim.
Nasıl? Alışabildiniz mi?
Tabii ama çok iş var.
İş bitmez. Hayat biter ama iş bitmez. Zaten bitmesin. Hele sevdikten sonra. Mesela ben. En erken ben gelirim bu otele. Sonra en geç ben bırakırım. Niye? Çünkü çok seviyorum. Bir ara bir şeyler içelim mi?
Olur. Çok güzel olur.
İnsanın arada bir dinlenmeye ihtiyacı oluyor tabii.
Mal yerde kalacak değil ya, istediğin tır olsun. Söz verdim bir defa, seni yarı yolda bırakmam. Merak etme hadi gözüm. Ne yaptın?
Araştırdım.
Tamam mı?
Yok bir şey baba. Kofti'den bir herif çıktı.
Dönmüş mü İstanbul'a?
Yok, takılıyormuş buralarda. İstanbul'da bazı işler çevirmiş bu kendi çapında. İhale mihale işleri falan. Yalnız sevenin sayanı da var bazı yerlerde.
Mafya mı?
Ufak adam. Lüks araba işleri yapıyormuş. Kaçak plaka işleri. İstanbul, Tekirdağ o taraflarda. Yoksa bizimle bir alakası da yok. Takmış demek ki kafasını kıza.
Sabıkalı mı? Hapis filan yatmış mı?
Yok.
Kurnaz demek. Böylelerine dikkat etmek gerekir. Güvendiği bir şeyler olması lazım muhakkak.
Ya ne olacak? İstersen aldırırım paçasını aşağı, ilk uçakla vın İstanbul'a.
Ne biçim konuşuyorsun sen? Biz haydut muyuz? Bir daha bir şey olur o zaman bakarız.
Yok, o anlamda söylemedim.
Racon kesilecekse ben keserim o raconu. Tamam. İyi, aferin. Git sen şimdi. Frigofrik kamyonlar yükü boşaltıp geliyor. Narenciye yüklemesini hazır etmen lazım.
Hazır sayılır.
İyi.
Baba, bir de şeyi konuşmak istiyorum. Hani bu gemi demiştim ya. Baktım, araştırdım, var bir tane. Gel şu işe girelim.
Zorlama beni. Ben bilmediğim işe girmem. İşte o kadar.
Son sözüm bu mu?
Bu.
Peki.
Alo.
Güzelmiş bu Antalya.
Demircan, iş telefonum bu.
İşle ilgili arıyorum zaten. Otelinizle ilgili şikayetlerim var. Hiç konuksever değilsiniz mesela. Neydi o geçen gün öyle?
Ne o, korkuttun mu yoksa?
Ha yok hayır, dalmışım. Buyurun.
Bu yeniden yapılanma projesi de tamamdır.
Hı hı.
Hoşuma gitti.
Teşekkürler.
Deniz. Bu senin projen. Bunu biliyorum. Efe'nin kalemi işler değil bunlar. Toplantıda onu bozmadığın iyi oldu.
Demek Haydar Karaaslan dedikleri kadar var. Her şeyden haberiniz oluyor değil mi?
Kuş uçsa geçerken gagasıyla selam verecek.
Yani her şeyin bir şeyi vardır diyorsunuz.
Aynen öyle. Gel yemeği kaçırmayalım.
Erken değil mi daha?
Personel erken yer. Biz de onlarla yiyeceğiz.
Annem işte böyle. Kendi halinde. Bir iki arkadaşı falan var. Öğretmen emeklisi. Kendisi gibi birkaç hanım. Babamı kaybettikten sonra hep aynı. Ben Amerika'ya gidince biraz mırın kırın etti ama sonradan alıştı. Şimdi mesleğimi takdir ediyor.
Afiyet olsun.
Zaten Amerika'ya da burslu gittim. Pek yük oldum sayılmaz.
Söyle gelsin otele. Bayramda, seyranda, tatilde.
Sağ olun, söylerim.
Söylemekle olmaz. Israr edeceksin. O kuşak öyledir. Bak benim annem sağ olsaydı bir dakika yanımdan ayırır mıydım? Neyse.
Bu arada her şey için size çok teşekkür etmek istiyorum Haydar Bey.
Bu kadar küçük şeylerin lafını etme, külahları değişiriz.
İtiraf etmem gerek. Bizim otelin en lezzetli yemeği buymuş. <laughs>
Öyledir. Öyle olması lazım.
Hiç çalışanlarıyla birlikte yemek yiyen patronum olmamıştı. Sizi çok seviyor olmalılar.
Hadiseler önemli değildir. Hadiselerin manaları önemlidir. Ben onlarla yemek yiyorum çünkü onları seviyorum. Bunu bildikleri için benimle rahatlar. Yoksa tedirgin olurlar. Hayatta en önemli olan şey budur. Mevkisi ne olursa olsun insan insandır. Ve insan akıllıdır. Bunu unutmamak gerekir.
Doğru. Aa, pardon.
Deniz çok acayip bir şey oldu.
Şu anda pek müsait değilim. Seni sonra arasam olur mu?
Müsait değil misin?
Hı hı. Toplantıdayım.
Tamam canım.
Kim?
Bir arkadaşım Buse.
Toplantıdayım dedin.
Patronumla yemek yiyorum demek biraz garip olacaktı.
Garip olacak bir şey yok ki. Ne var canım bunda?